Erdoğan sebep, yüksek faiz, yüksek kur, yüksek enflasyon sonuç. Bunların propaganda aygıtının söylediklerine artık inanmayın ya. Şu an dolar aldı başını gittiyse bunun tek sorumlusu kötü yönetimdir. Kendi paramız değerini kaybettiyse bunun tek sorumlusu kötü yönetimdir. Eğer halkımız enflasyon altında eziliyorsa bunun tek sorumlusu kötü yönetimdir. Başarılı dönemde kitabı yazdım de, başarılı dönemde demedim mi? Biz bu işin kitabını yazdık diye. E bugün gel, ne diyordun? Ya olmadı galiba, biz başka şeyler deneyeceğiz. Bir dakika, şimdi olmadı diyorsan sen neyin kitabını yazıyorsun? Yok şu lobisi, yok bu lobisi. Bugünkü yoksullaşmanın lobisi değerli arkadaşlarım Beştepe'dir, Beştepe. Kimse uzaklara gitmesin. Kimse. Vatandaşımıza şunu diyorlar. Sen fakirliğe razı ol. Sen yokluğa razı ol. Yoksulluğa razı ol çünkü savaştayız. Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? Başka ne diyorlar? Suriye'deki, Libya'daki, Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan vazgeçersek dolar düşer diyorlar. Allah Allah. Akıl dışı tezlerine yenilerini eklediği de yetmemiş gibi bir de ekonomik kurtuluş savaşı diyor. Kur artışının da, maliyet artışının da, enflasyonun da sebebi sizsiniz siz. Son 3 ayda Merkez Bankası 3 kere faiz indirdi. Üçünde de kur arttı, enflasyon arttı. Demek ki ne oluyormuş? Sen talimatla faiz indirirsen döviz kuru da enflasyon da artıyormuş. Bu kadar basit. Ya bunu ilkokul çocukları bile öğrendi ya. İlkokul çocukları bile öğrendi. Yandaş birileri çıkmış, bir binanın penceresinden pankart astırmış. Diyor ki, emredersin Biden dersek dolar düşer. Ama bizi dolarla deviremezsiniz. Büyük bedelle ödedik, ödeyeceğiz. Ya siz kimi kandırıyorsunuz ya? Arkadaşlar bakın, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde başka bir ülkenin devlet başkanının bizim devlet başkanına karşı en ağır ifadelerin kullanıldığı dönem şu son birkaç yıl oldu. Çok affedersiniz, aptal olma diye mektup yazdı gönderdi ya. Yaşamadık mı bunu? Cevabı ne oldu? Cevabı ne oldu? Ayağına gitti, ayağına. Ya bu mektup olmamış, size geri vereyim dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na yakışan bu mudur ya? Adam sana aptal olma diye mektup yazıyor, gönderiyor. Böylesine ağır bir hakaretin altında bu ülkenin ezilmesine izin verilir mi? Niye ilişkileri o hale getiriyorsun? Niye kendine laf söyletiyorsun? Keskin sirke küpüne zarar.